Ha geliyor, ha geldi, ha gelecek derken yağmurlar İzmir'de bir geldi, pir geldi. Yaklaşık 80 gündür beklenen yağışlardı. Ama tabii bu kadarını bekliyor muyduk? Mevsim normallerinin üzerinde. Her zamanki gibi her sene oluyor biliyorsunuz. Yine İzmir hazırlıksız yakalandı efendim. Kuvvetli yağış sonrası birkaç saat, özellikle öğleden sonra birkaç saat süren yağış sonrası İzmir'de yine benzer görüntüler ekranlara yansıdı efendim. Sular, seller içerisinde kalan caddeler, yollarda kalan arabalar, evlerini ve iş yerlerini su basan vatandaşların isyanı. Her sene bu görüntülere İzmir artık bu görüntüleri izliyor. Türkiye izliyor İzmir'den efendim. İzmir yine benzer görüntülere sahne oldu. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı AFAD 11 il için kuvvetli yağış uyarısında bulunmuştu. Bunlardan biri de İzmir'de efendim. Saat 16 sıralarında etkili olan, özellikle sağanak halinde etkili olan yağış kentte hayatı durma noktasına getirdi. Bazı sürücüler araçlarını bırakıp, yolda bırakıp, suyun içerisinde kalan araçlarını bırakıp canını kurtarma peşine düştü. Bazı evler ve iş yerlerini yine sular bastı. İnsanlar tabii mallarını kurtarmaya çalıştılar. Ama altyapı yetersizliği, İzmir'in kangren olmuş problemlerinden bir tanesi. Altyapı yetersizliği İzmir'de yine her sene yaşadığımız benzer görüntüleri izlettirdi bize. Tarihi Kemeraltı Çarşısı tabii ilk akla gelen yerde efendim. Kemeraltı'nda yine sular içerisinde kalan esnafın mallarını toplama çabaları, patlayan kanalizasyonlar, altyapılar, yağmur kanalları, ızgaralar kameralara yansıdı. Küçük Demirhan iş yerinde, işhanında birçok iş yerini de su bastı efendim.
Vallahi var ya Nazmi, tam yaptın ha.
Öbür taraftan geleyim.
Nihat biraz gelsin kaçalım mı? Bu saatten sonra.